Her yolculuğun amacı farklıdır. Ancak buna rağmen sıklıkla aynı ulaşım aracını kullanırız. Sonuç: trafik sıkışıklığı, hava kirliliği ve stres. Güne başlarken ne kadar korkunç bir manzara. Düşündünüz mü? Dijital çağ, alışkanlıklarımızı değiştirmemizi ve seyahatlerimizi çeşitlendirerek hayatımızı kolaylaştırır. Zamanınızı en verimli şekilde kullanın. Sağlıklı ve zinde kalın. Dünyamızı koruyun. Seyahatlerinizi verimli hale getirin. Bunun için yapmanız gereken yeni şeyler denemek için istekli olmanız. Hayatını çeşitlendir ve devam et.